Ben daha geçemedim. Ay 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 kaydım. Eyvah. Çok kayıyor ya. Aa, nasıl? Hoppa. <laughs> Elif Masal. Nasıl düştün öyle? <laughs> Nasıl düştün sen öyle? Ama tebrik ederim seni. Ben nasıl çıkacağım şimdi?
Ya yardım. Onu bana ver.
Hay Allah. Ah.
Onu bana ver.
Tamam. Evet. Çıkıyorum. Ama sen beni çekmiyorsun.
Anne, abla.
Bak. Heh. Hadi hoppa. Hop. Yine aynı yere geldik.
Ya timsahları değil burada kaydırak var. Buradan geçer
Evet, oradan geçince kaydırağa geçiyoruz.
Kaydıraktan
Kayacak mısın?
bitiyor. Kaydıraktan sonra bitiyor.
Öyle mi? Tamam.
Buraları basmamız lazım.
Tamam. Aman Allah'ım. Evet.
Ziyaretçilerimizden Ecevit Güven, Halil Tosun, Hilal Tosun, Ecrin Güven, Halil Tosun, Hilal Tosun.
Hadi kay bakalım. Parkurun sonuna geldik.
Oyun süreniz sona ermiştir. Çıkış kapısına lütfen.
Tebrik ederim.